Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özberk çiftinin en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden, en güzel karelerinden, hiçbir yerde görmediğiniz, her zaman yan yana görmek istediğiniz çiftimizin aşk dolu, sevgi dolu, samimi paylaşımlarından hazırladığım özel ve özenli videolarımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni paylaşımlar, yeni görüntüler, muhteşem kareler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.